Sporcular sahip oldukları yetenek düzeylerine göre becerileri düzeltebileceklerdir. Bu yöntem de görev analizi olarak bilinmektedir. Beceriler bu yöntem kullanılarak gruplandırılabilmektedir. Görev analizini uygulamak için öncelikle becerinin anahtar parçalara veya bileşenlere ayrılması gerekmektedir. Görev analizi yöntemiyle antrenörler beceri için gerekli olan yetenekleri çok daha iyi belirleyebilirler. Sadece smaç becerisi için sporcunun kontrol kesinliği, birden fazla uzuv arasındaki koordinasyon, hız kontrolü, hedefleme, patlayıcı kuvvet, gövde kuvveti ve dinamik esneklik gibi yeteneklere sahip olması gereklidir. Bu sınırlılıklardan ilki daha önce bahsedildiği gibi becerikli bir performansı etki ettiği düşünülen bütün yetenekler tam olarak tanımlanmamıştır. Yani sahip olduğumuz yeteneklerin hepsi tam olarak belirlenmemiştir. İkincisi, öğrenmenin ilk aşamalarında sergilenen yüksek performans becerisi gereksinimlerindeki değişikliklerden dolayı her zaman ileri performansla ilişkilendirilemez. Üçüncüsü, üst düzey performans her zaman yetenekler ile açıklanmayabilir. Burada diğer bireysel farklılıklar da dikkate alınmalıdır. Bu yüzden tek bir öğretim stratejisi bütün spor için, sporcular için faydalı olmayabilir. Antrenörlerin geniş öğretim yöntemlerinin olması ve bunları her sporcunun ihtiyacına karşılık verecek şekilde kullanmaları gereklidir. Farklı yaklaşımlar kullanılarak öğretim düzeyi artırılmaya çalışılmalıdır. Bunun yanında antrenörlerin sporcularını daha iyi tanımlaması, tanıması gereklidir. Sporcuların geçmiş deneyimlerinin ne olduğu, başka spor branşlarıyla uğraşıp uğraşmadıkları, onları nelerin motive ettiği, hangi durumlarda endişelerinin arttığı gibi özellikleri öğrenmek bireysel farklılıkları tespit etmek açısından faydalı olacaktır. Dinamik esneklik, bütün vücut koordinasyonu, bütün vücut dengesi, dayanıklılık. Ee, burada e, hangi hareketi yapabilme, hangi branşta etkili olabilme şeklinde tablolarımız var. El becerisi, e, mesela dinamik esneklik jimnastik serisi, bütün vücut koordinasyonu, kayak, slalom, senkronize yüzme, bütün vücut dengesi bilardo, dayanıklılık, maraton, bisiklet, el becerisi handbol, stopu, parmak becerisi dart, el kol sabitliği okçuluk, bilek parmak hızı masa tenisi, hedefleme, dart olarak ifade edilmiş. Burada fiziksel yeterlilik yetenekleri, statik kuvvet, güreşte rakibe karşı üst ve alt vücudu sabitleme, jimnastik branşları, dinamik kuvvet, kaya tırmanışı, patlayıcı kuvvet, cirit atma, gövde kuvveti, kule atlama, uzanma esnekliği, yoga olarak ifade edilmiş. <clears throat> Öğrenme stilleri her sporcunun yeni öğrenilecek bir beceriyle ilgili öğrenme şekli, bilgiyi alma ve işleme şekli birbirinden farklıdır. Görsel ve sözel algılama gibi buna işitsel olarak da e, belki koyabiliriz. Bu da sporcunun kendine ait oluşturduğu öğrenme stili olarak tanımlanır. Bazı kaynaklara göre öğrenme stilinin öğrenme ortamına ve içeriğine göre değişebileceği de bildirilmiştir. Bunun yanında öğrenme stilleriyle bilişsel işleme yetenekleri arasında farklılık olduğu da e, bilinmektedir. Bazı insanlar işte <clears throat> bir defa görmeyle algılayabilir, yapabilir. Bazı insanlar üç dört kez de anca algılayıp yapabilir. Bazıları e, direkt uygulama yaparak deneme yanılma yöntemiyle e, hareketi tamamlayabilir, öğrenebilir. Gardner iki bin altı tarafından geliştirilen çoklu zeka kuramı, Kolb iki bin beş tarafından geliştirilen öğrenme stilleri envanteri, Gregor iki bin altı tarafından geliştirilen zihin stilleri modeli, Dunn iki bin tarafından geliştirilen öğrenme stilleri envanteri informal olarak beceri öğrenimi alanlarında kullanılan modellerdir. Dunn tarafından geliştirilen envanterde genel olarak kişinin öğrenme stilinin çok sayıda seviyenin bütünleyici toplamı olduğu ve beş farklı alanın ölçümüyle belirlenebileceği bildirilir. Bu beş farklı alan uygulama alanı ile ilgili tercihler ses, ışık, ısı ve sınıf düzeni açısından ifade edilir. Duygusal tercihler güdüleme, ısrar, sebat, sorumluluk ve yapı olarak tercih edilir. Sosyolojik tercihler bireysel, eşli, takım, yetişkin veya akran olarak ifade edilir. Fizyolojik tercihler algılama, zaman ve değişkenlik olarak ifade edilir. Psikolojik tercihler analik, analitik tarz, önce hareketin tamamı sonra detayları ve bunun tam tersi beynin baskın bölümü, sağlak veya solak olma durumu ifade edilir. Görünüşe göre öğrenme stilleri bireyin öğrendiği alana bağlı olarak değişmektedir. Sonuç olarak bir ortamda yer alan öğretim stratejileri diğer ortamda eşit derecede etkili olmayabilir. Ayrıca atletik antrenman eğitimi tasarlanırken öğrenme stilleri dikkate alınacaksa bu bulgular ortaya çıkan öğrenme stili profilinin geçerliliğini sağlamak için sporcunun bireysel olarak önce odak noktasının ne olduğunu belirlemeli. Yani antrenman planlanması yapılmadan önce öğrenme stilleri envanteri uygulanmalıdır.
Algısal tarz. Algısal tarz bilginin elde edilme ve işlenme yoludur. Sporcuların bilgiyi elde etme ve işleme yolları birbirinden farklıdır. Tercih edilen tarz sporcunun kalıcı gücü olarak da adlandırılır. Antrenörler alıştırma ortamını düzenlerken ve sporculara beceri ile ilgili açıklama yaparken sporcuların kalıcı güçlerine göre dikkat etmeleri gereken dört farklı sporcu türü vardır. Görsel öğrenen. Gösterim, video, resim, model ve ayna gibi materyallerin kullanımı öğrenmeyi kolaylaştırır. Yeni kavramları anlamada görsel ipucu kelimeleri seyret, gör, bak açıklamalara eklenirse öğrenmeleri daha kolay olur. Görsel öğrenen bir antrenman e, videosu izleyen sporcu o antrenman videosunda olan hareketi görsel olarak hafızada canlandırıp e, antrenmanda uygulaması olarak e, verilebilir. Kinestetik öğrenen bu tarzdaki sporcular yapılması istenilen hareketin nasıl hissedebildiğini anlamaya çalışır. Bu anlamdır, anlamlandırmayı yaptıktan sonra gelecekteki performansları ile anlamdan, e, anlamlandırdıkları performansı karşılaştırırlar. Simülasyon, yönlendirme, tekrarla alıştırma ve bunun yanında hisset, hareket et, yap ve dene gibi kelimeler kullanılması bu tarz sporcuların beceriyi doğru bir şekilde algılamalarına yardımcı olacaktır. Burada e, tamamen e, beynin algılaması, beynin hissetmesi, beynin hareket etmesi şeklinde e, olarak tanımlanabilir. Analitik öğrenen ilgili harekete problem çözme yöntemiyle yaklaşır. Antrenörün kullanılacağı analiz et, araştır ve neden bu şekilde olmalı gibi kelimeler sporcunun hareket problemini çözmesinde faydalı olacaktır. Sporcular burada neyi neden yaptığını kendi yine e, görsel hafızasında ya da zihninde canlandırarak e, öğrendiği durumu ifade eder. İşitsel öğrenen ses ve ritim tercihleri baskındır ve açıklamalarda duy ve tempo gibi ipucu kelimeleri bulunur. Öğrenme stillerini belirlemek için Honey ve Alonso öğrenme stilleri ölçeği ve Korb öğrenme stilleri envanteri kullanılmıştır. Honey, Alonso öğrenme stilleri ölçeği sonuçlarına göre sporcuların seviye branşlarına göre öğrenme stilleri arasında farklılık bulunmamıştır. Pragmatik öğrenme stilini tercih eden kişilerin genelde öğrenecekleri içerikleri gerçek hayatta neden kullanacaklarını sorgulayan kişiler oldukları bilinmektedir.
Kolb öğrenme stilleri envanteri sonuçlarında ise profesyonel sporcuların daha çok uyumlu öğrenme stilini tercih ettikleri görülmüştür. Uyumlu öğrenme stilindeki kişilerin daha çok yaparak, yaşayarak, tecrübeye dayalı bir öğrenme yaklaşımını tercih ettikleri bilinmektedir. Gonzalez ve Haro iki bin on yılında sporcuların öğrenme yaşantısı içinde aktif olması ve kendi deneyimlerine göre öğrenme düzey, düzeylerini artırmaları e, önerilerinde bulunmaktadır. Burada tablomuz var. Tabloda her bir algısal tarz için kullanılabilecek ipucu kelimeleri ve stratejileri olarak vermiş. Örnek ipucu kelimeler, örnek öğrenme stratejileri, görsel, kinestetik, analitik ve duysal olarak e, stratejiler tablomuzda yer vermiştir. <clears throat> Hareket eğitimi ve oyun. Çocuklar için spor niçin önemlidir? Sporun çocukların beklentilerine yanıt verecek, rekabete dayanmayan ve neşeli programlar aracılığıyla gerçekleştirildiğinde sosyal gelişime olumlu etkisi bulunmaktadır. Oyunlar içinde çocuk kendini tanır, yeteneklerinin farkına varır. Başarabileceği ve başaramayacağı hareketleri emniyetli bir ortamda öğrenerek gereksiz tehlikelerden uzak duracakları deneyimler elde eder diyoruz ve ikinci kademe sporda öğrenme ve öğretme e, ikinci ünitemizin de sonuna geliyoruz değerli arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.